Merhaba merhaba tüm astroloji tutkunları. Bu videoda on yedi Ekim iki bin yirmi dörtte gerçekleşen Koç burcundaki dolunayı tartışmak istiyorum. Ve bu, bu burcun yirmi dört yirmi beş derecelerinde gerçekleşti. Ve hatırlatmak isterim ki astrolojide dolunay ayın özel bir evresidir. Ay zodyak çemberinde güneşin karşısında olduğunda ve diski tamamen aydınlatıldığında astroloji açısından bu doruk noktası ve tamamlanma zamanıdır. Bu önceki yeni ayda başlayan süreçlerin sonuçlarının ortaya çıkmasıdır. Burada sekiz Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren olan dönemi özetliyoruz. Bu dönemde sadece yeni ay değil, aynı zamanda Koç burcundaki güneş tutulması da gerçekleşti ve burada bu dönem boyunca planladığımız her şeyi hatırlayabiliriz. Bu arada bahar koridorundaki güneş tutulması ile ilgili videoyu yeniden izleyebilir ve bu dönemde gerçekleştirmek istediğiniz şeylerin uygulanmasını takip edebilirsiniz. Ayrıca tutulmaların en az iki yıl boyunca etkili olduğunu hatırlatmak isterim. Ancak bu altı ay içinde başlangıç aşamasında koyduğumuz katmanı belirleyebiliriz. Önemli olan dolunayın her zaman artan duygusallıkla ilişkili olduğu ve her zaman bazı gizli hislerimizin farkına varmamız gerektiğidir. Ve bu her zaman güneş ile ay arasındaki karşıtlık açısı nedeniyle bazı içsel ve dışsal çatışmalardır. Ve elbette bu güneşteki bilinçli arzularımız ile aydaki bilinçaltı ihtiyaçlarımız arasındaki karşıtlığı simgeler. Bu dolunay hangi önemli yönleri yüzeye çıkarıyor? Öncelikle bu tamamlanma ve doruk noktasıdır. Dediğim gibi bu projelerin, fikirlerin ve bazı yaşam durumlarının zirveye ulaştığı bir dönemdir. Ve Koç burcundaki yeni ay sırasında başlatılan birçok şey netlik kazanıyor ve görünür hale geliyor. Azalan ayın bir Kasım'a kadar, yani bir sonraki yeni aya kadar tam iki hafta boyunca etkili olacağını dikkate almak çok önemlidir. Burada özgürleşme teması da ön plana çıkmaktadır. Yani dolunay, hayatımızda artık büyümemize yardımcı olmayan bir şeyi bırakmamız gerektiği ile her zaman ilişkilidir. Bu, duygusal bir yük, eski davranış kalıpları, gereksiz bağlantılar, ilişkiler veya durumlar olabilir. Artan duygusallık doğal olarak duygularla birlikte gelir. Burada beklenmedik çatışmalar olabilir. Kişilik ve ruh arasındaki çatışma, özellikle güneş ve ayın karşıtlığı, dış ve iç dünyamız arasında denge bulma gerekliliği gibi konulara önemle değinilmektedir. Ayrıca dolunayın belirli bir sembolizmi ve etkisi olduğu, çünkü güneş ve ayın farklı burçlarda bulunduğu dikkatlice belirtilmelidir ki dikkate alınmalıdır. Güneş bir burçta, ay zıt burçta. Bu böyle özel bir enerji getiriyor. Örneğin şu anda Koç burcunda dolunay olduğunda Güneş'in Terazi burcunda olduğunu dikkate almak gerekir. Ve burada bu dolunay çatışmalar için bir temel oluşturuyor. Kişisel hırslarımız ve ortaklık ihtiyaçlarımız hakkında, çünkü terazi tam olarak ortaklık, ilişkiler ve diğer insanlarla, çevremizle olan etkileşimler ile ilgilidir. Ve şimdi Ay burcunu detaylı bir şekilde inceleyelim. Yani Koç burcundaki dolunay çok güçlü dinamik enerjiler getiriyor ve elbette bu Koç burcu zodyaktır. Yani bu dolunayın enerjileri kişisel inisiyatif tema aktive ediyor, tema bağımsızlık ve kendi çıkarlarını savunma liderliği, içsel eylem ve değişim arzularımızın özellikle güçlü hale geldiği bir zamandır. Koç burcu, burçların ilk işareti olup elbette yeni başlangıçları, cesareti ve hızlı bir şekilde eyleme geçme arzusunu simgeler. Bu dolunay enerjisiyle ne yapar? O tam olarak bu bizim dürtülerimizi ortaya koyuyor ve bu çatışma yoluyla da gerçekleşebilir elbette. Koç burcundaki dolunayın enerjileri kişisel ifade, bireycilik, atılganlık, çatışmalar, cesaret ve kararlılık ile ilgilidir. Bu bağımsızlık ve liderlik temasını içermektedir. Koç, kendini ifade etme ve kişisel bağımsızlık arzumuzu simgeler. Bu dolunayda kimliğimizi ve bakış açımızı özellikle güçlü bir şekilde onaylama isteğini hissedebiliriz. Bu önemli kişisel projelere başlamanın ve bağımsız kararlar alıp eyleme geçmenin tam zamanı. Koç'un enerjisi oldukça ateşlidir, sabırsızdır ve doğal olarak bu tür eylemler için bir temel oluşturan impulsif davranışlar yaratabilir. Ve dolunay elbette bu ani, düşünmeden alınan kararlar ve bazı spontane tepkilere olan eğilimi artıracaktır. Burada hem içsel bir çatışma hem de çevreyle dışsal tartışmalar yaşanabilir ve çok önemli olan bir şey var ki bu dolunay bize kararlılık ve değişime hazır olma gücü veriyor. Burada dolunay olmasına rağmen ileriye doğru cesur adımlar atmak için bir dönem açılıyor. Ama zaten bir temelimiz var. Bu altı ayda yeni projelerin başlangıçları ve yaşamın yeni aşamaları alanında belirli bir yeni deneyim katmanı geliştirdik.
Ve şimdi şüphelerimiz ve korkularımızın olduğu yerlerde bu enerjiyi fark etmek ve tam olarak hedeflerimizi ilerletmek için yönlendirmek gerekiyor. Dolunay'ın yöneticisine de dikkat edilmesi gereken bir konu var. Yönetici olarak Mars karşımıza çıkıyor. Çünkü Mars Koç'u yönetiyor. Eylem, enerji, irade ve agresyon gezegeni bu dolunayda. Mars'ın etkisini elbette hissediyoruz. Bu, bu atılganlık, bu kararlılık, bu eyleme yönelik bir arzudur ve Mars, Koç'un yöneticisi olarak cesaret, inisiyatif alma, hedefleri için savaşma ve her türlü engeli aşma isteği gibi nitelikleri vurgular. Ancak Mars'ın şu anda Zodyak'taki su burcunda bulunduğunu dikkate almak çok önemlidir. Bu Zodyak burcu Yengeç'tir. Aydaki dolunay sırasında Mars Yengeç'te. Oldukça alışılmadık bir şekilde davranıyor. Doğal enerjiler çünkü bu burçta bulunduğunda bizim için düşüşte bulunmaktadır. Elbette bu düşüş durumunda Mars adeta gücünü kaybeder ve Mars'ın tezahürleri daha duygusal, daha sezgisel ve koruyucu hale gelir. Burada dikkate alınması gereken başka ne var? Mars'ın alışılmış, aktif, doğrudan ve agresif enerjisi burada daha yumuşak, daha gizli ifade biçimlerine dönüşüyor. Bu biçimler duygulara, ailevi konulara ve kişisel alanın korunmasına bağlıdır. Çünkü Zodyak Burcu Yengeç'in sembolik olarak dördüncü ev, aile evi, soy evi, yaşadığımız alan olduğunu hatırlatmak isterim. Yengeç'teki Mars oldukça duygusal bir şekilde davranıyor. Yani burada böyle bir duygusal motivasyon var. Burada hedefe yönelik bir istek tam olarak duygusal inançlardan kaynaklanıyor şu anda. Özellikle içsel bir baskı hissediyor olabiliriz. Ancak bu baskı tam olarak duygulardan kaynaklanıyor. Güvenlik, bakım ve sevdiklerimizin korunması ile ilgili duygular bu motivasyonumuzu daha duygusal ve daha sezgisel hale getiriyor. Ayrıca Yengeç burcundaki Mars agresyon yerine koruyucu tepkiler verebilir. Yani bu eylem daha temkinli ve daha kontrollü bir şekilde gerçekleşiyor. Burada açıkça inisiyatifini ortaya koyma isteği ile Koç'un enerjisi arasında içsel bir mücadele olarak bu enerji de kendini gösterebilir. Duygusal sınırlarını koruma gerekliliği ve bunun Yengeç'teki Mars ile ilişkisi de söz konusudur. Burada Mars ile ilgili dolaylı bir öfke ifadesi gerçekleşiyor.
Enerji, ee, özellikle Yengeç burcuyla ilgili olarak agresif enerji bastırılmaktadır. Bu dolaylı biçimlerde pasif agresyonla ve duygusal manipülasyonlarla kendini gösterir ve Koç burcundaki dolunay sırasında duygularını doğrudan ifade etmek oldukça zor olabilir. Özellikle bazı çatışmalar söz konusu olduğunda duygularını koruma isteği ortaya çıkmaktadır ve elbette burada duygular mantığın ve açık bir diyalogun önündedir. Mars Yengeç burcunda nasıl davranır? Elbette dalgalanmaya eğilimlidir, daha temkinlidir. Bu temkinli bir şekilde yapılan eylemlerdir ve elbette bu hızlı bir şekilde ilerleme isteği ile konfor alanından çıkma korkusu arasında bir iç çatışma yaratabilir. Bu enerjileri işlemek dengeyi bulmak için önemlidir. Ayrıca Yengeç burcundaki Mars, başkalarına bakım verme, merhamet gösterme ve destek olma ile ilgili daha fazla enerji istemektedir ve bu dürtülerimizi sevdiklerimizi korumaya veya ev, aile ve duygusal güvenlikle ilgili sorunları çözmeye yönlendirebileceğimiz bir zamandır. Önemli bir nokta, karşıtlık veya dolunayın kesin açısının on yedi Ekim iki bin yirmi dörtte saat on dört yirmi beşte yirmi dört yirmi beş derecelerde gerçekleşmiş olmasıdır. Eğer derecelerin sembolizmine bir daha bakarsak, bu başarıya dair çift vaat temasını ifade etmektedir. Bu derece, sembolü hayatımızda çift fırsatlar ve başarı şansları hakkında bilgi vermektedir. İki yol veya alternatif arasında bir seçim yapma gerekliliğini belirtmektedir. Bu hayatın farklı alanlarında, farklı seviyelerde aynı anda başarıya ulaşabileceğimiz fikrini de bize gösteriyor. Eğer Dolunay için Koç burcunun yirmi beş derecesine ilişkin temalardan bahsedecek olursak, bu yön seçimi temasıdır. Bu çift başarı veya hedef temasıdır. Bu hırsların ve onların gerçekleştirilmesinin konusudur ve sezgisel kararlar, tüm bunlar ön plana çıkıyor. Burada bu derece iki yol arasında seçim yapmanın önemini vurgulamaktadır. Özellikle de güç ve dikkatini nereye yönlendireceğine karar vermesi gereken anlarda ve tam olarak Dolunay, farklı fırsatların farklı sonuçlara yol açtığına dair bu farkındalığı aydınlatır. Ve şimdi hangisinin daha önemli ve anlamlı olduğuna karar verme zamanı geldi. Bu derecenin sembolündeki ikilik teması aynı anda birden fazla hedefe ulaşma veya birkaç alanda başarı elde etme olasılığını da göstermektedir. Bu iki proje üzerinde çalışmak veya kişisel ve profesyonel yaşam arasında denge kurmak olabilir. Ya da bu Hayatımızdaki varoluşun iki önemli yönü. Şimdi dolunay anında aktif olan yönleri inceleyelim. Öncelikle en önemli yönler Güneş ile ilgilidir ve bu Güneş terazide bulunmakta ve Oğlak'taki Plüton ile kare açı yapmaktadır. Çok güçlü bir açı. Bu arada Plüton'un altı ay sonra direkt hale gelmesi, burada bu kare açı derin değişiklikler gerektiren, içsel ve dışsal çatışmalarımızın üzerinde çalışılmasını talep eden gergin, dönüşümsel ve çok yoğun durumlar yaratmaktadır. Bu iki çok güçlü gök cisminden gelen enerjiyi birleştiren bir açı, Güneş, kişiliğimizi, egomuzu sembolize ederken Plüton, dönüşüm, güç ve kontrol gezegenidir. Bu enerjilerin etkileşimi bizi çok ciddi iç ve dış değişimlere yönlendirebilir. Bu açıyı yaratan durumlar hakkında konuşursak, bu güç ve kontrol çatışmaları olabilir. Bu ilişkilerde, işte ve ticari konularda kendini gösterebilir ve kontrolle, manipülasyonlarla, itaat ettirme çabasıyla, baskı yapmayla ilgili her şey şu anda bu açılarda gerçekleşiyor. Güneşteki terazi adalet, uyum ve ortaklık arayışındadır. Oğlak'taki Plüton ise yapılandırmak ve kontrol etmek istemektedir. Ve elbette bu çelişkiler yaratıyor. Güç diktatörlüğünün olduğu ilişkilerde, her türlü ilişkide, her sosyal etkileşimde, ortaklıklarda ve ittifaklarda kriz ve dönüşüm durumları oluşturuyor. Burada otoritelerle çok güçlü bir karşıtlık söz konusu. Burada kişisel değerlerle hırslar arasında bir çatışma yaşanıyor. Koyruk, hedeflere ulaşma ve kariyer gelişimi ile bağlantılıyken, terazi ise denge ve uyum arayışını ifade ediyor ve burada tam olarak bir uyumsuzluk meydana geliyor. Çünkü kare açı, negatif ve uyumsuz bir açı bize çelişki veriyor. Burada bir çatışma yaratıyor. Bu durumlara doğru bir şekilde yaklaşılır ve bu enerjilerin nasıl çalıştığı anlaşılırsa uzlaşma yoluyla bu durumlar dengelenebilir. Burada e, bu açıdan çok derin kişisel değişimler gerçekleşiyor. Çünkü Plüton her zaman bizden dönüşüm ister ve Güneş ile olan kare açısı da öncelikle bunu teşvik eder. Kimlik krizi sırasında yaşam amacımız, toplumdaki yerimiz ve hayatımızın anlamı hakkında sorular sormaya başlarız. Ve elbette burada kendimiz üzerinde çok güçlü bir çalışma başlatılır. Burada eski ego yapılarının yok edilmesi gerçekleşiyor ve biz yavaş yavaş yeni bir şeye doğru ilerlemeye başlıyoruz. Dünyada yeni yerimizi bulmaya başlıyoruz. Ayrıca burada bir kare etkisi de var Güneş'in. Bu dolunayın yöneticisi olan Yengeç burcundaki Mars ile olan durumu ve bu açı sosyal ilişkilerde uyum ve uzlaşma arayışında bulunduğumuz Duygusal tepkiselliğimiz, koruma ve güvenlik ihtiyacımızla karşılaştığımız durumlar yaratmaktadır. Hatırlatayım, Mars Yengeç burcunda tam olarak koruma ve destek istiyor. Doğal olarak bu açıda bize oldukça duygusal çelişkiler sunuyor. Açının zaten ayrılmakta olduğu göz önüne alındığında yine de çok güçlü bir şekilde çalışmaya devam ediyor ve hem agresyon hem de duygusal patlamalar yaratabiliyor. Burada duygularınızla manipülasyon yapmadan çalışmak önemlidir. Burada kişisel çıkarlar ile etrafımızdaki insanların ihtiyaçları arasında bir denge bulmak gerekiyor. Burada başka neyi sevindiriyor? Dolunay sırasında bir trigonun başka bir yönü de çalışıyor. O da dağılmakta ancak çok güçlü çünkü bu Güneş'in Terazi burcundaki üçgeni ile İkizler burcundaki retro Jüpiter'dir. İkizler iletişim ve iletişimle ilgilidir. Jüpiter en güçlü gezegenlerden biridir ve üçgen bilgimizi genişletme ile ilgili durumlarda çok uyumlu ve destekleyici enerjiler yaratır. Bir tür sosyal aktiviteyle ve bizi ideolojik inançlarımıza odaklıyor. Bu açı iletişimde bir kolaylık sağlayabilir ve özellikle entelektüel ve felsefi tartışmalara dayanan ortaklıkların gelişimine katkıda bulunabilir. Burada retrograd Jüpiter'in enerjileri bizi bazı şeyleri gözden geçirmeye ve hataları düzeltmeye yönlendiriyor. Ve tam burada Jüpiter geçmiş deneyimlerimizi ve bakış açılarımızı yeniden düşünmemize yardımcı oluyor ve sanki bizi tamamlanmamış projelere, ilişkilere, özellikle öğrenimle ve ufkumuzu genişletmekle ilgili olanlara geri döndürüyor ve tam burada Jüpiter bu uzlaşmaları bulmamıza, işbirliği yapmamıza ve dürüstlük ve adalet üzerine kurulu akıllı çözümler bulmamıza yardımcı olmaktadır. Teşekkür ederim. Ve tabii ki Dolunay anında Koç burcunda bu tüm arkadaşların gökyüzünde büyük bir kare oluşturduğuna dikkat etmek çok önemlidir. Dört kare, kendiniz de anlayacağınız gibi zor bir açı. Terazideki Güneş, Koç'taki Ay, Oğlak'taki Plüton ve Yengeç'teki Mars ile büyük bir kare, çok güçlü bir gerilim. O kadar çatışan enerjiler ve çıkarlar kesişiyor ki bu bizden çok acil bir çözüm talep ediyor. Açı, yoğun iç ve dış çelişkiler getiriyor. Burada uyum ve adalet arzusu sadece bizim dürtüsel, duygusal tepkilerimiz ve bağımsızlık isteğimizle çarpışıyor.
Burada daha önce belirttiğim gibi yapıların baskısı var. Kendimizi koruma ve sınırlarımızı koyma gerekliliği var. Ve bu tür enerjiler ilişkilerde, kariyerde ve ev işlerinde kriz, çatışma durumları yaratırken aynı zamanda bize dönüşüm fırsatları da sunar. Yani bu uzlaşma ile kendimizi ifade etme arasında bir denge bulmamız gereken bir durumdur ve duygusal gücü kullanmalıyız. Dayanıklılık, esneklik, açılmak ve gelen tüm değişikliklere hızlı bir şekilde uyum sağlamak. Ayrıca dolunay sırasında üç bisekstilimizin aynı anda çalıştığını unutmamalıyız. Bunlar bize çok güçlü destekleyici enerjiler veriyor. Venüs'ün akrep bisekstil, Plüton'un oğlak konumu, retro Neptün'ün balık durumu, ikinci bisekstil, Mars'ın yengeç konumu, retro Uranüs'ün boğa durumu ve retro Neptün'ün balık durumu ve üçüncü en güçlü olanı yüksek gezegenlerin biseksitilidir. Retro Uranüs boğada, Plüton oğlakta ve retro Neptün balıkta. Her yerde Neptün var. Bu da hayat görüşlerimiz, ideolojimiz, inançlarımız ve dünya görüşümüz hakkında konuştuğumuz anlamına geliyor. Bunların hepsi ön plana çıkıyor ve aynı anda aktif bir stil tribüsü ortaya çıktığında derin dönüşüm süreçlerinin eğilimi ortaya çıkıyor. Geçmiş eylemlerimizi, duygusal bağlılıklarımızı ve bazı maddi değerleri yeniden gözden geçirmeye yönelik olanlardır. Bu unsurlar eski yaraları iyileştirmemize, eski yapıları gözden geçirmemize ve değişikliklere uyum sağlamamıza olanak tanıyan içsel çalışma için çok elverişli bir zemin oluşturur. Bu akıcı ama güçlü dönüşümler aracılığıyla gerçekleşir. Burada duygusal derinlik, içsel devrim ve hayatımızın ruhsal ve ideolojik temellerinin yeniden gözden geçirilmesi gibi konular devreye giriyor. Beklenmedik değişikliklere açık olmak burada önemlidir. Burada sezgisel bir karar almak gerekiyor. Kişisel ve sosyal ilişkilere karşı çok esnek olmak şart. Şimdi Koç burcundaki dolunayın on iki burç için nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde inceleyelim. Ayrıca karmatik düğümün ve Mars gezegeninin hayatımızdaki anlamı ve rolü nedir? Sevgili akreplerim, Koç burcundaki dolunay sizin horoskopunuzun altıncı evini aktive ederek sağlık, iş ve günlük sorumluluklarınızla ilgili temaları ön plana çıkarıyor ve yaşamınızdaki rutin yaklaşımlarınızı gözden geçirmeniz, sağlık durumunuzu değerlendirmeniz için sizi teşvik eden oldukça güçlü enerjiler yaratıyor. Bu iş ve günlük sorumluluklar açısından hayatınıza bazı değişiklikler yapma gerekliliğini fark edebileceğiniz bir zamandır. Burada dolunay, iş yerinizle ilgili bazı çatışmaları ve yanlış anlamaları ortaya çıkarmanıza yardımcı olacak.
gerçekten de meslektaşlarınızla ve yöneticilerle olan ilişkilerin dinamiğine dikkat etmenizi sağlayacaktır. Çalışma alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz gerektiğine vurgu yapılıyor. Burada iş ve günlük yaşam bağlamında kişisel sınırlarınızın farkındalığının gerçekleştirilmesi söz konusu olacak. Burada e, sağlık konuları ile ilgili çok iyi, yoğun bir çalışma gerçekleşecek. Dolunay hayatınızdaki bu alanlarda değişim gerektiren durumlar yaratacaktır. Burada iş yerinde çatışma durumları ortaya çıkabilir. Burada sağlığınızla ilgili durumlar da ortaya çıkabilir. Ayrıca burada geleceğe dair bir karmik düğüm bulunuyor ve bu elbette sizin için sağlık konusunun önemini vurguluyor. Yani buna dikkat etmeniz gerektiği günlük bazı rutin görevler ve gündelik sistematik çalışma konularını ifade ediyor. Ve sağlığınız ve işinizle ilgili seçimlerinizin hayatınızı genel olarak çok etkilediğini fark edebilirsiniz. Ayrıca bu dolunayın yöneticisi Mars'tan bahsedersek, dolunay anında horoskopunuzun dokuzuncu evinde bulunuyor. Bu eğitim, öğrenim ve etkileşim konularını gündeme getiriyor. Yabancı temaslar ve genel olarak inançlarınız ve dünya görüşünüz konusunu ve muhtemelen bu yaşam alanlarında değişiklikler olacak ve bu değişiklikler sağlığınızı ve günlük yaşamınızı genel olarak etkileyecek. Bu dolunayın enerjisiyle çalışmak için rutin sorumluluklarınızı mutlaka analiz etmeniz, bunları optimize etmeniz ve oluşturmanız gerekiyor. Yeni alışkanlıklar geliştirmek mümkündür. İş yerindeki iletişime dikkat etmek, her türlü çatışmayı ve yanlış anlamaları çözmek kesinlikle gereklidir. Ve elbette öncelikle sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Her durumda size başarılar diliyorum. Bu enerjileri kendinize avantaj olarak kullanın. Abone olun, beğenin, bu videoyu paylaşın. Hoşça kalın.